İsviçre'de yaşayan Tokatlılar, İsviçre'nin Aargau'nun Kölliken beldesinde bir dayanışma gecesi düzenledi. Yoğun katılımın olduğu gecede hemşeriler gönüllerince eğlenme imkanı buldular.
Yar Hatice, Hatice, halaya gel bu gece.
Yerel şarkıcıların sahne aldığı gecede yöresel oyunlar oynandı. Geceyi organize eden Hasan Önder, amaçlarının İsviçre'deki tüm Tokatlıları bir araya getirmek olduğunu söyledi.
Hasan Bey, İsviçre'de ilk defa Tokatlılar Gecesi düzenleniyor. Bunu da siz yaptınız. Katılımdan, gelenlerden memnun musunuz?
Öncelikle sizlere çok çok teşekkür ediyorum. İlk defa, evet ilk defa Tokatlılar Gecesi yapıyoruz. Katılımdan memnunum. Gerçekten memnunum ama katılamayacaklar oldu. Katılamayanlar oldu arada. E, Şafak üzerinden katılamayanlar oldu. altmış, yetmiş hatta yüze yakın kişimiz katılamadı. Hastaları var. Komada hastalar var. O yüzden burası e, en az dört yüz beş yüz kişilik bir salon olduğu için e, bir iki yüz kişi eksiğimiz var diyebilirim. Ama yine de katılımdan memnunum. Gelen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Post Gazetesi'ne teşekkür ediyorum. Sizler, sizler olmasanız zaten bizlerin arka, arkasına biz bu geceyi yapamayız.
Ee, şunu sorsam size, bu gecenin amacı neydi? İlk başta onu bir öğrenelim.
Gecenin amacı İsviçre'de o kadar çok Tokatlı, o kadar çok Tokatlı var ki birbirini tanımayan, birbirini hiç görmemiş. İlk amacımız e, böyle bir gecede insanlar birbirlerini tanısın. Kim Tokatlı, kim değil. Şurada Tokatlı'dan ziyade Afyonlusu var, Malatyalısı var, Denizlisi var, Ordulusu var. Daha adını sayamadığım yani çok bizi seven, çok ilden arkadaşlarımız var. Buranın yarısı Tokatlıysa yarısı Tokatlı değil.
Geceye katılan vatandaşlar duygularını mikrofonlarımız aracılığıyla paylaştı.
Ben Harun Ünyeli.
Ne, nereden? Türkiye'den, Tokat'tan mı? Nereden?
Hayır, Ünye'den geliyorum. Ünyeliler Derneği olarak Tokatlılar Gecesi'ni ziyaret etmeye geldik buraya.
Yani o Ünyeliler Sosyal Yardımlaşma Derneği olarak Tokatlılara destek veriyorsunuz bugün.
Evet, tabii her zaman destek veririz bütün derneklere.
Evet, hem eğlenmeye geldim hem destek amacıyla geldim. Ve güzel bir gece oluyor. Organize çok güzel. İyi vakit geçiriyoruz. Dileklerim iyilerin devam, gecelerin böyle devam etmesidir.
Ben Murat Asıl,
Ee, memleket?
Tokat,
Ee, Tokat'ın içinden mi? Neresinden?
Yeşilyurt ilçesinden.
Ee, Türkiye'de akrabalar var mı?
Annem var, babam var, çocuklar var, ailem var.
Ee, bu vesileyle de herkese bir selam söyleyelim.
Tabii buradan herkese selamlar.
Bütün Tokat'a.
Bütün Tokat'a, Yeşilyurt'a.
Ee, biz sizi esnaf olarak da tanıyoruz. Ee, bugün ilk defa İsviçre'de Tokatlılar Gecesi düzenleniyor ayrıca. Ee, esnaf olarak da tanıyoruz dedim. Ee, ne iş yapıyorsunuz tam olarak?
Ben e, İsviçre'de Özyörem'in, kaptanların ve Anur'un İsviçre bayisiyim.
Çok güzel, çok güzel. Bu bizim özlediğimiz bir şeydi, özlediğimiz bir olaydı. Bu bir ilk oldu. İnşallah devamı da gelecek. Çok mutluyuz.
Ee, siz aynı zamanda iş adamısınız da iş yapıyorsunuz.
Ee,
Ee, bu geceye de sponsor oldunuz.
evet, sağ olsun Hasan kardeşimize destek olabilecek ne mutlu bizlere ki bizleri bir araya gelmemize, bizlerin bir araya gelmesine sebep oldu, vesile oldu. Bu bizi çok mutlu etti.
Gerçekten çok güzel bir duygu. Bunu anlatmakla kelimeler yetmez bunu anlatmak. Senelerdir görmediğim vatandaşları, arkadaşları gördüm. Çok sevindim. Bunu bu işi düzenleyenlerden Allah razı olsun derim.
Adım Canan Özdemir.
E, memleket sormaya gerek yok herhalde.
Reşadiye, Güvendik Köyü.
E, kaç Tokatlı var İsviçre'de?
Vallahi bizim Zürih'te, e, İsviçre'de bilmiyorum ama bizim Zürih'te biz bir rahat yüz varız.
Aile olarak mı? Şu, e, şunu sorsam size bayanlar olarak, hanımlar olarak e, nasıl buldunuz böyle bir geceyi?
Aile olarak. Evet.
Böyle bir gecenin olması ilk defa İsviçre'de sizler için ayrı bir duygu olmalı.
Evet yani çok olumlu buldum. Böyle gecelerin devamını beklerim. E, Aslı Şahin e, sanatçımızı da çok çok beğendim.
Peki akraba var mı Türkiye'de?
Çok var. Ee, anneannem var, dede, dedem var, babaannem var.
Peki buradan tüm Reşadiye'ye selam göndersek?
Bütün sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Bütün Türkiye'me, Reşadiye'me, Tokat'ıma ve İstanbul'daki e, eşimin ailesine.
Çok güzeldi. İlk defa olmasına rağmen evet çok güzeldi. Çok eğlendim. Çok mutlu oldum. Çok güzeldi.
Oldu. O zaman size sorsam Türkiye'deki akrabalarınıza bir selam gönderseniz.
Ee, kayınvalidem Emine anneme, abilerim, kayınlarıma, Hacı Önder, Ahmet Önder, Şükran Önder, Şerif Önder, bütün yeğenlerime hepsine çok çok selam ediyorum. Öpüyorum onları buradan.
Aslı Hanım, öncelikle İsviçre'ye hoş geldiniz. E, memleketten buraya geldiniz hemşerilerinizi eğlendirmek için.
Evet, İstanbul'dan geliyorum. Yaz sezonlarında sadece Tokat'ta ikamet ediyorum. Haricinde İstanbul'dayım. Yine böyle programlarımıza geliyorum.
E, nasıl buldunuz Türkiye'de yaşayan bir vatandaşımız olarak İsviçre'deki hemşerilerinizle buluşmayı?
Gerçekten çok heyecanlandım. Özellikle e, Tokat türkülerimizi okurken biraz gözlerimde dolmadı değil. Yani özledim oraları gerçekten. İki günde olsa acayip derecede özledim.
Evet, ben Ahmet Saraç.
E, kaç sene oldu İsviçre'de?
otuz, otuz bir, otuz iki
Tokat'tan geldiniz.
Tokat'tan geldim.
N- neresinden? Memleket neresi tam olarak Tokat'ta?
Tok Tokat, Tokat Reşadiye kazası.
Reşadiye'de. E, İsviçre'deki Tokatların çoğunluğu Reşadiye'den herhalde.
Aşağı yukarı.